Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar az önce arkamdaki çocuk konuşuyor, duyuyorsanız. Çok hızlı gitme ceza yersin falan <laughs> diyor manyak. Oğlum kovalasın dursun vallahi, bana ne. Tabi araçta bazı hileler falan var. Normalde bu 250 o direkt basar mı ya? Kaçıncı vites? Daha 3. viteste. <laughs> 260 falan. Bugün arkadaşlar car parking nasıl oynanır onu göstereceğim. Tabii ki de kim car parking nasıl oynanır onu gösterir mi? O sıkıntı işte. Bilmeyenleriniz olabilir yani, yeni sürüm geldi, o geldi, bu geldi. Geldi mi lan şu polis? Aa, vallahi gelmiş. Bas bas bas. Sen bana anca yetiş. Şöyle haritadan da bakayım, arkamızdan geliyor arkadaşlar. Dediğim gibi oynanışını göstereceğim, bazı arkadaşlar kullanamıyor. Yani herkes yapabilir. Yani yapamayacağından değil. Tuşlara iyi basamıyorlar, o şekilde diyeyim. Ben şu polisten kaçabilirsem ne mutlu bana. Bulamaz beni. Hı. Böyle bir BMW var arkadaşlar. Gearbox ayarlarını yukarıda veririm ben size de. Şu gerçekten hala beni kovalıyor mu? He he, ne oldu ne oldu, he hızlı giderim, sana ne ki? Arkadaşlar bu daha fazla beni kovalarsa ben bunu report ederim. Dur bakayım, bu kim? Korna falan çalsak anca durur herhalde. Oğlum vitesteymiş, ben de diyorum niye hızlı gitmiyor bu. O zaman ayarlardan başlayalım. Hadi. Neymiş lan bunun adı? Bravo, öyle bir şeyler. Bu ne ya? Buldum. Aslında report et. Ayarlardan başlayalım. Mobizen. Şuradan. Bastığımız vakit burada Interface. Ben de tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Arrow arkadaşlar, mesela şu an direksiyonum benim böyle yuvarlak ya, onu şey yapıyor bildiğiniz üzere 3 şey. <laughs> Arrow ok gibi.
Show FPS falan bunları açmanıza gerek yok. Tek bilmeniz gereken analog clock, analog accelerator. Şimdi buradaki yere geldik. Buradan hepsini fullersiniz. Oyununuz biraz donabilir ama en iyi şeyi getirirsin. Show Mirrors'u açın. Hide Smoke dediğiniz zaman arabadaki çıkan duman çıkmayacak. Bloom dediğiniz zaman güneşi gerçekleştiriyor. Diğerlerini ben de bilmiyorum. Car Settings arabanın ayarları demek. TCS, ABS, ESP bende kapalı, siz açın. Stabil Help dediğiniz vakit manuele geçiyor. Ben otomatikte oynuyorum. FVD ön çeker, RVD arka iter, AVD dörtlü, 4x4. Park sensörü açabilirsiniz. Drift mod drift attırıyor. Buradan arkadaşlar hide chat diyebilirsiniz. Çok küfür yazıyorlarsa veyahut da size arkadaşlık isteği atmasınlar, yarış isteği atmasınlar veyahut da size araba isteği yani şey yapmasınlar. Bunu daha ben de çözemedim. Buradan ses açabiliyorsunuz. Trafik şeyini yapabiliyorsunuz. Tabii single'da oluyor. Şu an online'dayım ben. Bunu ben de pek bilmiyorum. Gamepad var. Battery saving var. Gamepad herhalde hiç anlayamadım ama bu şekilde arkadaşlar ayarlar. Gaz, pedal, gaz, fren. Herkes bilir el freni. Buradaki işte bunu kullanamayanlar var aralarınızda. Yani hepiniz demiyorum. Şimdiki menüde şurada dörtlüler var. Bildiğiniz üzere. Konuşma paneli, burada harita var. Basabiliyorsunuz üstte. Yol şeyi yola atıyor sizi. Yarış isteği atabiliyorsunuz. Buradan birilerini görebiliyorsunuz. Farınızı yakıyorsunuz. Burada da yol sabitleme var. Burada emoji atıyorsunuz. Ayarlar dediğim gibi. Burası da kamera açısı. Şimdi vites bu şekilde. P'yi aldığınız zaman hiçbir şekilde gitmez. R'yi aldığınız vakit geriye gider. Boştayken de asla durmaz. Gider öyle. D'ye taktığınız vakitte gider. Onu herkes bilir. Buradan da manuel mod gibi düşün. İkinci, üçüncü vitese kendiniz direktmen atabilirsiniz. Arabayı stop etme var altında. Şu şekilde. Ben çalıştırayım. Tabii benimki çalışmıyor.
Arkadaşlar araba bozuldu. Gitmiyor, Allah Allah. Neyse. Korna buradan da arabadan çıkıp şu şekilde hem kilitleyebiliyor hem diğer koltuğa oturabiliyorsunuz. Şimdi şoför koltuğuna oturacağım ben. Gerçekten oyuna bir şey oldu. Neyse. Buraya gelelim. Dediğim gibi az önce birine şey yaptım. Neydi onun adı? Reportladım. Buradan mesela birinin ok yerine bastık. Burada şey neydi? Bu izin veriyorsa onun profiline bakabiliyorsunuz. Buradan report edebiliyorsunuz. Buradan ona para atabiliyorsunuz. Arabanızı satabiliyorsunuz. Değiş tokuş yapabiliyorsunuz. O da size aitse odayı siz kurduysanız atabiliyorsunuz. Şuradaki de arkadaşlık isteği gönderebiliyorsunuz. Gelin şimdi bir de dış menülere bakalım. Diğer taraflara. Geldik mesela start dediğimiz vakit 3 menü açılıyor. Onları bilirsiniz. Garaj dediğimiz vakit buradan çevirebiliyoruz arkadaşlar. Çok çevirince bug'a giriyor tabi. Ben şimdi şuradan Tofaş'ımı almak istiyorum. Ay, kartalımı almak istiyorum. Nerede kartal? Bulabilirsem. Ah, geçtim. Tamam. Şimdi buradan modifiye edebilme şeyleriniz var. Hatta göstermem gereken araç var. Geçmeyeyim bari de. Mesela arkadaşlar gel hadi gel. Şu modifiyeyi yapabilirsiniz. Çok popüler, herkes yapıyor. Buradan motor alabiliyorsunuz. Bakın şöyle alayım hatta. Dediğim gibi bu şekilde alabiliyorsunuz motor falan. Onları geçelim. Ben satacağım aracı alayım arkadaşlar. Araç BMW. Ben şuradan daha kolay şekilde alabilirim. Ben oradan seçiyorum arkadaşlar. Daha da kolayıma geliyor. Şuradaki BMW arkadaşlar benim satmam gereken araç. Basalım aracı. Bu şekilde ayarlardan basabiliyorsunuz.
Bu arada arkadaşlar gearbox ayarı bu şekilde yapabilirsiniz. Tüm motorları alıyorsunuz. Buradaki hepsini döşüyorsunuz. Gösterdiğim gibi. Sonra burada sadece 100 binlik motor olduğu için bunda 100 binlik motoru alın. Korna istediğinizi yapabilirsiniz tabii ki de varsa veyahut da headlight olanlar yapabilir. Buradaki ayar da şurada. Benim tabii ki de ayarım kötü gözüküyor bende. Şuralarda. Şu. Şimdi gelin oyuna girelim ve şimdi size araba satmayı da göstereceğim. Şimdi yani size bağlı arabayı ne kadara satmak istediğiniz. 6 milyona satacağım. Ben mesela. İsteyen istediği fiyata satsın. Bu araçla iyi hızlanma olmuyor. Kartal'da daha iyi oluyor. Onda 900 olduğu için bunda daha az oluyor. 700 bu. Hangisinde daha iyi oluyorsa yani en yüksek şey 920 olması gerekiyor benim hatırladığım. Kartal'la da arkadaşlar bakarız daha sonra. Bas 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 bas. Hemen satalım aracı. Şimdi şu şekilde yavaşça dönersek. Araba ilk başta gitmiyor. O yüzden yarış için tavsiye etmem bu BMW'ye takmanızı. Kartal'da daha iyi oluyor. Gidelim. Öf öf öf. Buraya toplanmışlar. Bu şekilde dönüp park edemedim. Şuraya park edeyim o zaman. Buraya geliyorsunuz. Park ettiniz mesela. Ne kadara satacağınızı yazıyorsunuz. Ben 5 milyon 5 1 2 3 4 5 6. O kadar da ezberimde yok. Mesela buraya ne yazayım? Hızlı. Hızlı olarak görecek bakın. Veyahut da dediğim gibi ben chat'i kapattım. Siz chat açıkken de arkadaşlar herkes pazara gibisinden şeyler yazarsanız herkes gelebiliyor. Şu arkamdaki araç alırsa hadi bir kardeş. Tamam, alındı. Gördüğünüz gibi 44 milyonum oldu. Şuradan arkadaşlar ben drift modunu alacağım. Normalde almamanız gerekiyor. Bu şekilde de tek seferde 143 basıyor. Bu şekilde gösterdim. Evet.
Şimdi bu şekilde güzel bir Tofaş'ım var arkadaşlar. Çok beğeniyorum. Diğer hesabımdaki Tofaş'ı beğeniyordum ha, hatırladım. Onda arkadaşlar şurası bug'a girdi. Onu nasıl düzeltirecek arkadaşlar, bilenler var mı? Bu arada Rank Rager'a gelmiş. Reyes. Çok iyi. En sonu arkadaşlar benim bildiğim kral. Ben kartalımı alayım arkadaşlar. Şimdi Bugatti bile gelse, hız hileli araç bile gelse yenemiyor. Arkadaşlar Perşembe günü ocağın kaçına denk geliyor? Bugün pazartesi ise salı, çarşamba, perşembe 13'üne denk geliyor. Değil mi? Evet. Perşembe Ocak 13 Ocak. Hı. Oyun arkadaşlar benim bildiğim üzere şey yapacağız. Neydi onun adı? Discord. Gelmek isteyenler gelebilir. Daha belirlemedim. Göreceğiz. Şimdi arkadaşlar yarışacak birilerini bulmak gerekiyor. Bakın araca bakın. Hazır mıyız? Bu nasıl bir hız arkadaş? 500 bile basar insan bununla. Bir de böyle kolay da durmuyor ha. Şuna atamadım yer işte. Hadi gı, sen kabul et. GG'li adam kabul et. Oğlum o kadar GG var. Niye kabul etmiyor? Atamadım. O i8 paralı i8. Eskiden i8 paralısızdı ya benim hatırladığım. Yeni sürümde paralı. Gel. Bakın arkadaşlar yanımda bir i8 var şu an. 743 eşbek, benimki 900 eşbek. Nasıl bir işlem bu ya? Bak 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 bak. Gelmeye çalışıyor. <laughs> No fuel mi? Arkadaşlar faal oldu. <laughs> Bakıyoruz. Kaçla gitmişiz? 259'la mı? Şuradan 2000 lira vererek alalım. Öf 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 öf. Ne yanlanır be bununla. Gelin yanlayalım. Bak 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 bak. Geçerdim de o önden başladı. <laughs> Ha geçtim. 300'le. Büyük ekran alırsak arkadaşlar.
Arkadaşlar hız hileli olduğu kadar çok da iyi drift atıyor. Az önceki BMW'de gördüğünüz hilenin, yani gearbox ayarının aynısını yapabilirsiniz. 925 HP olması gerekiyor. Bu arada ve arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bir sonraki videoda Get Gift'ten 110.000 çok iyi ama iş mi gelmeyecek. Bir başka videoda arkadaşlar başka hız hileli bir araç göstereceğim. Hatta şurada. Aha geçtim. Bugatti. O zaman görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.